Evet, merhaba arkadaşlar. Ben e, Son Viraj Yayınları Fen Bilimleri yazarı Burak Doğancı. Bugün e, sizlere e, Nisan ayı örnek sorularını çözeceğim inşallah. E, bundan önce sizden fen bilimlerinde sorular nasıl çözülür? Kısa kısa onlardan da bilgi vereceğim. Yeni nesil sorular, yani beceri temelli dediğimiz sorular nasıl çözülür? Onunla ilgili de küçük bilgiler vereceğim. Daha sonra on soruluk Nisan ayı örnek sorularını çözeceğiz. E, daha sonra videomuzu bitireceğiz inşallah. Öncelikle fen bilimlerinde örnek e, sorular üzerinden gidecek olursak yeni nesil beceri temelli sorular deney ağırlıklı, grafik yorumlama ağırlıklı, günlük hayatla ilişkili olan sorular. Bu soruları çözerken de öncelikle soru kökünü okumanız fen bilimlerinde sorunun anlaşılabilirliği, yani sorunun bizden ne istediğiyle ilgili daha önemli oluyor. Onun için önce soru kökünü okuyacağız. Daha sonra soruyla ilgili verilen bütün bilgiler okunacak. Yani şunu yapmayacağız. Yukarıdaki bilgiyi ben biliyorum zaten. Yani bu konu kolay. Ben burayı okumasam da olur mantığıyla çözersek yukarıda verilen küçük bir bilgi sorunun bize yanlış çözülmesine neden olabilir. Yani benim çok basit dediğim bir soruyu yanlış çözebilirsiniz. Ki artık birinci dönem konuları olduğu için fen bilimleri de müfredat, birinci dönemden sorular geleceği için L G S'de sorular. Burada şöyle bir sıkıntıyla karşılaşacağız. Sorular biraz daha detaya edilecek, biraz daha ayrıntı sorulacak. Çünkü soru gelecek alan biraz daha kısaldı bizim için. Bundan dolayı sizden ricam sorudaki her bilgiyi en ince ayrıntısına kadar okumak. Tabii ki hızlı çözmeye çalışacağız ama buradaki hızlıdan mantık şu değil. Hemen soruyu kısaltalım, sorudaki bilgileri daha az e, okuyalım değil, anlayarak okumak e, şeklinde soruları çözebiliriz. Şimdi birinci Nisan ayının birinci örnek sorusuyla başlayalım ki direkt günlük hayatta ilişkili bir sorudan başlamış. Ki böyle bir tarz sorusunda gelmesini artık bekliyorduk ki L G S'de de aslında böyle bir tarz soru bekliyorduk. Bundan dolayı direkt koronavirüsle, yani kovid on dokuzla ilgili bir soru gelmiş. Önce soru kökünü okuyoruz. Soru kökünde diyor ki bize, buna göre afişte bulunan hangi kutucuk virüsün mutasyona uğradığı konusunda bilgi içermektedir? Şimdi mutasyona uğradığıyla ilgili bilgi içermektedir dediğine göre ben mutasyonla ilgili bir sonuç arayacağım. Peki mutasyon neydi? Canlının çevre etkisiyle, çevre etkisi dediğimiz radyasyon, işte daha sonra X ışınları, daha sonra kimyasal ilaçlar, yüksek ateşli hastalıklar D N A'nın gen yapısını bozuyordu. Yani genetik bir değişiklik kavramını arayacağım ben burada. Ve yukarıya çıkıyorum. Diyor ki Dünya Sağlık Örgütü'nün Uluslararası Halk Sağlığı Acil Durumu ilan etmesinden dolayı kovid on dokuz olarak adlandırılan salgın iki bin on dokuzun Aralık ayının son günlerinden beri dünyanın gündemindedir. Bu salgınla ilgili aşağıdaki afiş çalışması yapılmıştır. Bakalım afiş çalışması. Evde kal Türkiye. Virüs nedir? Koronavirüsler tek iplikli nükleik asit bulunduran virüslerdir. Bir hücreyle istila eden virüs o hücrenin bazı bileşenlerini kullanarak kendisini kopyalar. Daha sonra bu kopyalar diğer hücreye enfekte edilir. Yani burada mutasyonla ilgili bir sonuca uğraşmıyorum. İkiye bakıyorum, korunmak için ne yapılabilir? İşte korunmak için yapılan kavramlar tokalaşmadan kaçının diyor, kalabalık ortamlardan uzak durun, sosyal mesafeden korunun, el hijyenine önem verilmelidir. Kirli elle ağız, burun ve göze dokunulmamalıdır. Yine mutasyonla ilgili hiçbir şey yok.
Covid on dokuz insana ne zaman bulaştı? Yapılan bir çalışmada Covid on dokuza yakalanan dokuz kişide izole edilen koronavirüsün genom dizilimleri analiz edildi ve genetik dizilimlerinin yüzde doksan dokuz virgül doksan sekizden fazlasının aynı olduğu bulundu. Yakın zamanda bulunan virüs çok daha önce bulaşmış olsaydı, gen dizilimindeki farklılık, bakın gen dizilimindeki farklılık diyor. Bana mutasyonu direkt ifade ediyor. Bundan dolayı demek ki genetik yapı değişmiş. Cevabımız üçüncü aşamada olacak. Şimdi diğer soruya geçelim. Diğer sorumuzda <clears throat> bu sefer küresel ısınma ile ilgili bir soru. Yine soru kökünü okuyorum önce. Hangilerinin yapması doğru olur? Yukarıya okuyorum. iki bin on dokuz yılında yayınlanan Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli raporuna göre insanlar sanayi devriminden sonra yerkürenin ortalama sıcaklığını bir derece artırmışlardır. Yani küresel ısınma olmuş. Bu artış kuraklık, sel gibi olaylara, deniz seviyesinin yükselmesi gibi sonuçlara neden olmuştur. Yine bu rapora göre yerkürenin bir buçuk derece daha ısınması, yani daha da çok ısınması geri dönüşü olmayan sonuçlara neden olacaktır. Yani artık önlenemez bir sonuç olacak. Peki diyor, metinde bahsedilen geri dönüşü olmayan sonuçları engellemek için, yani küresel ısınmayı engellemek için. Bakalım, yürüyerek gidilebilecek yerlere motorlu taşıt kullanmadan ulaşmak. Evet, çünkü motorlu taşıtta ne var arkadaşlar? Fosil yakıt var. Fosil yakıt kullanmayacağım ben. Onun için birinci ifadem benim için doğru oluyor. Tarımsal üretime uygun olan ortam alan, orman alanlarını tarım alanına çevirmek. Ya ben orman alanlarını yıkacağım ve ne yapacağım? Tarımsal üretim açacağım. Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü ormanlar bizim için küresel ısınmadaki en büyük destekçimiz olacak. Bu ifade yanlış oluyor. Daha sonra enerji üretimi için rüzgar, güneş ve dalga gibi doğal kaynaklar, yani yenilenebilir enerji kaynaklar kullanılmalı ki fosil yakıt kullanmayacağız. bir ve üç cevabımız da yine bizim için arkadaşlar doğru oluyor. Sonuca ulaşmış oluyoruz. Küresel ısınmayı engelliyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Yine günlük hayatta örnek, yani bir hayvanın yaşantısıyla örnek vermiş. Yine soru kökünü okuyarak bakacağım. Ee, Cadis sineği larvalarının davranışı özellikleri ve bundan yararlanan sanatçı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım. Kadis sineği larvaları çakıl, kum, dal parçaları gibi maddeleri ipek ile bezeyerek koruyucu koza oluşturur. Yani bir koza oluşturuyor. Birinci şekilde görüyoruz. Bir sanatçı larvaların koza oluşturma faaliyetinden yararlanarak onların birer kuyumcu gibi üretim yapmasını sağlamış. Süreç içinde larvaların etrafına altın pulları ve safir gibi değerli malzemeler koymuş ve daha sonra mücevhere dönüşebilen kozaları hazırlanmasına aracılık etmiş. Olgunlaşan larvalar yuvalarını terk ettiğinde geriye süslü birer boncuğa benzeyen sanat eserleri kalmış. Sanatçı bunları alıp ipe dizerek kolyeler ve bilezikler üretmiş ki şekil içinde de bunu görüyoruz. Peki Bununla ilgili hangisi doğrudur diyor. Yani bir adaptasyonla ilgili bir soru gelecek muhtemelen. Canlı özelliği çünkü. Ben Denizli'den başlayacağım burada. Çünkü bu soruda Denizli şıkkı bizim en çok aklımızı karıştıran bir şık oluyor. Burada Denizli şıkkında diyor ki larvaların koza oluşturma davranışı ortamda bulunan maddelere göre değişiklik gösterir. Hayır, ortamda bulunan maddeler koza oluşturma davranışını değiştirmiyor. Zaten bu birey sürekli koza oluşturmak amacında. Sadece ne yapıyor? Koza oluştururken farklı madde kullanıyor. Yani bir altın olduğunda koza oluşturmuyor da işte çakıl olduğunda koza oluşturuyor bir kavram yok. Onun için Denizli şıkkı çıkmıyor arkadaşlar burada. Daha sonra sanatçının larvaların değerli madenlerle oluşturduğu yapıların takı eşyaları yapması biyoteknoloji örnektir. Biyoteknoloji olması için ne yapacaktık arkadaşlar? Genetikle ilgili bir çalışma yapacaktım. Canlının genetiğiyle ilgili gen aktarımı yapabilirim, gen değişikliği yapabilirim, gen tedavisi yapabilirim, klonlama yapabilirim. Ama burada herhangi öyle bir şey yok. Sadece canlının var olduğu ortama bazı maddeleri ekleyip canlının onu kullanmasını sağlıyoruz. Koza oluşturma kadis sineği larvalar için fiziksel koşulların bertaraf edilememesine neden olan olumsuz bir örnektir. Böyle bir olumsuz örnek var mı burada? Fiziksel koşulları bertaraf edememe gibi bir durum yok. Larvaların doğal ortamdaki maddeler ile oluşturduğu koza avcılarından korunmasını sağlayarak yaşama şansını artırır. Yani adaptasyon gösterir diyor. Niye? Çünkü koza içerisinde kalıyor. Onu avlayacak canlı gelip o kozayı delemiyor. Sert bir koza oluşuyor burada ve canlı avlanamıyor. Yaşamına devam edebiliyor ve Adana şıkkını kolaylıkla söyleyebiliyoruz burada. Şimdi gelelim diğer sorumuza. <clears throat> Dördüncü sorumuz yine bir canlı örneğinden gidiyoruz. Bu sefer günlük hayatta iki bin on bir yılında, tabii sizler o zaman beş yaşında falansınız, yani ilkokula bile daha başlamamışsınız. Bir Japonya'da bir e, nükleer santral patlaması meydana geldi. Onunla ilgili bir soru. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Şimdi iki bin on bir yılında Japonya'da oluşan deprem ve tsunami'den sonra Fukushima nükleer santralinde radyasyon sızıntısı meydana gelmiştir. Bir süre sonra santralin çevresinde yaşayan Lisenit ailesinden mavi kelebek türünün görünüşünde bazı değişiklikler olmuştur. Şimdi radyasyon sızıntısı mutasyona neden olacak. Bu kelebekler üzerinde yapılan araştırmalar sonucunda iki nesil sonra bile, arkadaşlar bakın iki nesil sonra bile diyor. Yani ne olmuş arkadaşlar? Nesilden nesile aktarılmış. Yani bu mutasyon üreme hücrelerinde görülmüş muhtemelen. Kanatlarında küçülme ve gözlerinde şekil bozukluğu olduğu belirtilmiştir. Kazadan iki ay sonra santrale yakın bir bölgeden toplanan bu türe ait kelebekler laboratuvar ortamında yetiştirilmiş. Bir sonraki nesilde mutasyona uğrayan yani özelliklerin görünme oranı yüzde on sekiz ne yapmış? Artmış. Sonra bu kelebekler sağlıklı kelebeklerle çiftleştirilmiş. Mutasyona uğrama oranı yüzde otuz dört artmış. Daha da artmış. Bakalım.
Laboratuvarda üremeleri sağlanan kelebeklerin tamamında sızıntı etkisi gösterilmiştir. Tamamında değil, kaçında gösterilmiş arkadaşlar? yüzde on sekiz artış olmuş. O zaman tamamında görülür diyemiyorum. Mutasyona uğramış bireylerin sağlıklı bireylerle döllendirilmeleri sızıntının etkisini azaltmış mı? Şu en son ne olmuş? Bu kelebekler, yani radyasyona uğrayan kelebekler sağlıklı kelebeklerle çiftleştirilince oran yüzde otuz dörde çıkmış, yüzde on sekizden artmamış etkisi, şey azalmamış, etkisi tam tersine artmış. Mutasyonun üreme hücrelerinde meydana geldiğinin kanıtı kelebeklerdeki değişimin sonraki nesillerde gözlenmesidir. Şurada iki nesil sonra bilenin altını çizmiştim. Yani iki nesil sonra bile gözlenmesi demek ki üreme hücrelerinde mutasyonun meydana geldiğini gösteriyor. Cevabımız burada Ceyhan oluyor. Denizli'ye de bakalım. iki bin on bir yılında meydana gelen nükleer sızıntı ile birçok canlının gen yapısında değişiklik meydana gelmiş. Şimdi burada birçok canlı anlatıyor mu bize? Anlatmıyor. Doğru olabilir mi? Olabilir ama ben buraya göre ulaşmak istediğim için sadece kelebekler üzerinde ulaştığı sonucuna varıyorum. Onun için Denizli şıkkı da söylenmiyor. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi yine soru kökünden başlayalım. Buna göre aşamalar için aşağıdaki hangisi söylenemez? Yani olumsuz bir durum istiyor. Yani yanlış olan durumu bakacağım. Söylenemez durumunu. Kalıtımda baskın özellik büyük harfle gösterilir ve her durumda fenotipte etkisini gösterir. Yani mor çiçekli bir durum fenotipte her durumda etkisini gösterecek. İşte e, uzun boylu bir bezelye bitkisinin özelliği her durumda ortaya çıkacak. Varsa eğer. Veya kahverengi gözlü insanlar için söylüyorum. Her durumda etkisini ortaya çıkaracak. İşte kıvırcık saç her durumda etkisini çıkaracak. Ama çekinik özellik küçük harfle gösteriyor. Sadece homozigot durumda fenotipte etkisini gösterir. Ne demek homozigot? İkisi de aynı olacak. Yani anne ve babadan çekinik geni alırsa küçük a, küçük a'yı alırsa etkisini ancak gösterebilir. Yani mavi gözlü bir bireyin genotipini kesinlikle bilebilirim ben. Melez mor çiçekli. Şimdi melez dediğine göre ben ne yapacağım melezde arkadaşlar? Büyük A, küçük A yazacağım. Ve be, beyaz çiçekli bir bezelye. E, beyaz çiçekli bezelyeyi de şuraya yazdım. Küçük A, küçük A olacak. Evet. Çaprazlaması yapılıyor. Birinci aşamayı yapmış çocuk. Demiş ki mor çiçek rengi aleli M. Evet, büyük harfle göstermiş çünkü baskın özellik. Beyaz çiçek rengi aleli küçük M. Tamam, onu da küçük M ile göstermiş. Ben A ile gösterdim. Peki ben mor çiçeğin baskın olduğunu nereden biliyorum? Çünkü melezde kim özelliğini göstermiş ortaya? Mor çiçek. O zaman melezde etkisini gösteren fenotipteki gen benim için baskın gen. Tamam, burada sıkıntı yok. İkinci aşamada çocuk ne yapmış? Yanlışlık yapmış. İkisini de nasıl göstermiş bakın arkadaşlar. Büyük M, büyük M göstermiş. O zaman burada yanlışlık var. Üçüncü aşamada kendinin yaptığı işleme göre doğru bir sonuç bulmuş. Eğer iki homozigot bireyi baskın ve çekinikle çaprazlarsam yüzde yüz melez çıkar. Ve hepsi de ne olur? Mor çiçekli olur. Tamam. İkinci aşamada yanlış yapmış. Yanlışının üçüncü ve dördüncü adım aşamada etkisi ortaya çıkmış.
Birinci aşamada allelerin, gö allel, e, alellerin gösterimi doğru yapılmıştır. A şıkkı doğru oldu. İkinci aşamada mor çiçekli bezelyenin genotipi yanlış verilmiştir. Evet, mor çiçekli genotipi yanlış verilmiş. Üçüncü aşamada çaprazlamaya göre oluşan F bir dölünün genotipi doğru verilmiştir. Evet, yaptığı hataya göre yaptığı çaprazlama doğru verilmiş. Çünkü hepsi melez çıkacaktı. Dördüncü aşamada F bir dölünde melez birey oluşma ihtimali oranı yüzde yetmiş beştir. yüzde yüz arkadaşlar. Nereden yüzde yüz? Şu çaprazlamayı yaparsak eğer. Şuraya yazayım. Büyük A, büyük A ile küçük A, küçük A'yı yaparsam çaprazlama olarak bunların ikisinin çaprazlamasında hep büyük A, küçük A, büyük A, küçük A gelir. Başka gelmez bakın. Hep eşleşeceği bu ikisi. O zaman yüzde yüz olacaktı ama bana yüzde yetmiş beş demiş. Cevap Denizli olacaktır. Şimdi diğer sorumuza gelelim. Hemen sorumuz geldi. Altıncı soru, Jenga sorusu. Bütün e, kaynaklarımızda da görüyoruz. Son Viraj yayınlarının fen bilimleri denemesinde de benim buna benzer bir sorum vardı. E, daha sonra diğer kaynaklarımızda işleyen zekada, beyin takımında da Jenga sorusuna benzer sorularımız var. E, buradan baktığımızda çıkarımlarından hangileri doğrudur diyor. Yalnız burada biraz detaya girmiş. Yani dikkat ölçmüş aslında. Detaydan ziyade dikkat ölçmüş. Şimdi yukarıda Jenga oyunun tanımını vermiş. Jenga oyunu özdeş tahtalarla oynanıyor. Bu oyunda mesela şu dönemde evde bol bol bu oyunu oynayabilirsiniz ki basınçla ilgili de çıkarım yapılabilir. Bu oyunda istenilen yerden bir tahta blok çekiliyor ve kulenin üzerine yerleştiriliyor. Sonra da deviriyorsan bu kuleyi çektiğinde kaybediyorsun. İki oyuncu görselleri ve hamleleri aşağıda verilen oyun oynuyorlar. Şimdi bakın görselden dikkatli gideceğim ben burada. Görselde masa var. Masayla Jenga tahta bloklarının arasında bir tane de tahta atmış. Burada detaya inmiş. E bu tahtayı koyduğunda ne oldu? Jenga'da ben istediğim kadar kuledeki tahtaları oynatayım. Yüzey alanı değişiyor mu? Değişmiyor. Yüzey alanını değiştiremiyorum dolayısıyla. Eğer bu tahta olmasaydı ben ne yapardım? Yüzey alanını değiştirmiş olurdum aşağıdaki tahtayı çektiğimde. Ama bu tahta yüzey alanını değiştirmedi benim için. Sabit kalıyor. Çünkü üçünde de bu tahta var bakın. Burada da var. Burada da var. Şimdi buna göre oyun esnasında masa üzerine etkiyen basınç. Şimdi masa üzerine etkiyen basınç tahta ve tahta bloklarla ilgili. Bakıyorum alttan çektiğim arkadaşlar. Çekiyorum tekrar üste mi koydum? Tamam. Ağırlık değişti mi? Değişmedi. Yüzey alanı değişti mi? Değişmedi şu tahta bloktan dolayı. O zaman basınç değişmiyor birinci aşamada. Birinci hamlede. İkinci hamleye geldim. Bir tahta blok daha çektim şuradan bakın. Şurada tahta blok çektim. Yine yukarı koydum. Ağırlık değişti mi? Değişmedi. Yüzey alanı aşağı tahta aynı olduğu için değişmedi. Demek ki üç aşamada da masa üzerine etkiyen basınç aynı. Eşit kalıyor. O zaman Bir, başlangıçta basınç en fazladır dersem ne oldu? Yanlış oldu. Birinci hamle yaptıktan sonra artar basınç. Artar mı? Artmıyor. Ne dedim? Ağırlık ve yüzey alanı aynı kaldı. Bu da gitti. Normalde eğer şu tahta parçası, zemindeki tahta parçası olmasaydı, şu en alttaki tahta parçası olmasaydı evet basınç artacaktı. Yüzey alanını azaltıyordum ama o zemindeki bas, tahta benim bütün planlarımı bozuyor. İkinci hamle yapıldıktan sonra basınç değişmez. Evet, hiçbir hamlede basınç değişmiyordu. Ben bu çıkarımı yapabiliyorum burada. O zaman cevabımız arkadaşlar yalnız üç oluyor. Yedinci soruya gelelim. Bu yedinci soru biraz daha dikkat ölçen yine bir soru. Diyor ki deney düzeneklerinden hangileri hipotezin doğruluğunu ispatlar? Şimdi hipoteze gidiyorum. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğu arttıkça artar. Şimdi sıvı basıncı sıvının yoğunluğu arttıkça artar hipotezini test etmek istiyorsam ben ne yapacağım deneylerde? Farklı sıvılar kullanacağım. Aynı zamanda derinliği de aynı tutacağım ki hipotezimi test edebileyim. Sonra öğrenci bunun için iki ucu açık cam silindir alıyor. Onun uçlarına esnek balon yerleştiriyor ki ne kadar içeri gömülmüş karşılaştırsın. Sonra bir tutma kolu var. Onu daldırıp indiriyor veya kaldırıyor. Buna göre hazırlamış olduğu deney düzeneklerine bakıyorum. Birinci deney düzeneği. Şimdi hepimizin aklını karıştıran aslında bu birinci deney düzeni. Bakın birinci deney düzeneğinde şu çizdiğim yerdeki sıvı derinliği kaç? H. Şuradaki sıvı derinliğine yine H. Şu ikisindeki bombeleyi karşılaştırarak sıvının yoğunluğu arttıkça basınç artar diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü suyun yoğunluğu daha fazla olduğu için daha fazla içeri gömülmüş. Zeytinyağının yoğunluğu az olduğu için daha az gömülmüş. O zaman birinci deney düzeneği kullanıyorum. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. Biraz detaya indiğimizde ki fen bilgisi öğretmenleriyle e, bu konu çok tartışıldı, edildi. Burada e, sıvı seviyesiyle ilgili bir sıkıntı oluşabiliyor. Yani bu e, soruyu hazırlayan hocamız çok güzel hazırlamış. Ancak burada görselle ilgili problem yaşayabiliyorum. Çünkü bombe yukarıdan içeri doğru girdiğinde sıvı seviyesi farklılaşıyor bombelemeden dolayı. Aşağı doğru indiğinde biraz daha farklı oluyor. Burada sıvı seviyesini biz H seviyesine göre, soruyu hazırlayan sorucunun mantığına göre alırsak evet bir doğru oluyor ama bu soruyla ilgili farklı görüşler de var. İkinci soruya bakıyorum. Evet, burada H seviyesi ikisinde de arkadaşlar ne oldu? Aynı. Tamam, derinlik aynı. Su ve zeytinyağı kullanılmış. Kullanabiliyorum. Açılar vermiş burada da bakın. Bu açıları vermese yine işimiz haraptı. Açılar verdiği için seviyeler yine aynı oluyor, su seviyeleri. Yukarıdaki bombelere bakarak, yani şu ikisine bakarak arkadaşlar ben yine sıvı basıncının sıvı yoğunluğuyla ilgili ispatını e, kullanabilirim hipotezimde ispat etmek için. Denizli cevabım doğru olmuş oluyor benim için. Evet. Diğer sorumuza geçiyoruz şimdi.
Şimdi geldik, yine bir şekil var. Buna göre vanalar aynı anda açıldığında, şimdi vana aynı anda açıyorum. Vananın içerisinde gaz var. Şimdi gaz basıncı bilgimi yokluyorum. Gazlar basıncı her yöne eşit büyüklükte iletir ve gazın kapalı bir kaptaki gazın basıncı her yerde aynıdır. Ki geçmiş yıllar iki bin dokuz S B S'sine gidersek buna benzer bir soru vardı. Bu sefer kapalı bir kapta balonlar vardı. Yukarıdan basınç uyguluyordu. Balonların şişme durumlarını karşılaştırıyordu bize. Balonların şişme durumunu karşılaştırdığımızda da bu sefer orada ne olacak? Eşit olacak. Niye? Çünkü gazlar bulunduğu kabın her noktasına eşit basınç uyguluyor. Bak, sıvılar derinliğine bağlı olarak uyguluyor. Burada derin olan daha fazla diyemiyorum gaz olduğu için. İçi gaz dolu tüpün üzerine özdeş vanalar bulunuyor. Bu vanaların önüne tüpten eşit uzaklıkta üç rüzgar gülü şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bakın. Tamam. Derinde olması benim için bir şey ilgilendiriyor mu? Bakın şu anda şu bilgiyi ben bildim. Gazlar kapalı kapların her noktasına eşit basınç uygular. O zaman hepsi eşit mi dönecek arkadaşlar? Hepsi eşit dönecek. O zaman M'nin dönme hızını artırmak için ikinci vana olmaz. Tüm rüzgar gülleri aynı anda ve eşit hızlarla dönmeye başlar. Evet. Çünkü neden? Gazlar basıncı kapalı noktada her yere eşit olarak uygular. Cevabımız Bursa oluyor bu soruda. Dokuzuncu soruya geliyorum. Çıkarımlarından hangisi doğrudur? Bakın soru kökleri de fende çok önemli. Diyor ki size buradan bir çıkarım yapın. Yani bu bilgiyi alın ama buradan da başka bilginizi yorumlayarak çıkarım yapın. Ama şöyle bir şey deseydi, yalnızca buradaki görsellere göre deseydi sadece orayı biliyorduk. Başka hiçbir şey bilmiyorduk. Soru kökleri de onun için önemli. Buna göre demiş, yukarıya okuyalım. Bir kesiye, kesiye ya da açık yaraya oksijenli su temas ettiğinde, yani hidrojen peroksit temas ettiğinde hemen köpürmeye başlar. Kimyasal tepkime var. Köpürme oksijenli suyun enzim etkisiyle parçalanmasından kaynaklanır. Aşağıdaki oksijenli suya açık yaraya döktükten sonra oluşan durum gösterilmiş. Yara birinci durumda köpürme meydana geliyor, kimyasal tepkime. Bir süre sonra yara üzerinde su oluşuyor ve oksijen gazı çıkıyor. Aa, ben normalde hidrojen peroksit atmıştım. Dışarı ne çıktı? Oksijen çıktı. Yani ürün giren maddemiz farklı, ürün maddemiz farklı. Bu olay kimyasal tepkimeye örnek verilebilir. Evet, kesinlikle. Bu olay sonucunda oksijenli suyu oluşturan atomlar arası bağlar korunur. Korunma var mı? Bağlar kopuyor arkadaşlar. Yeni bağ madde oluşturuyor. Oksijenli su oksijen ve suyun özelliklerini gösterir. Göstermiyor arkadaşlar oksijenli su. Çünkü oksijenli su hidrojen peroksit bağları kopuyor. Oksijen ve suyu ayrı ayrı oluşturuyor orada kimyasal tepkimeye girdiğinde. O zaman cevabım çıkarım olarak ulaşacağım. Yalnız bir oluyor. Şimdi diğer gelelim soruya.
Yine çıkarımlarından hangileri doğrudur ki? Nisan ayı örnek sorularının hepsinin köküne baktığınızda hep çıkarım yaptırmış. Yani yukarıyı vermiş, çıkarım yaptırmış. Başka soru tarzı da var mı? Var. Ne yapıyor? Veriyor. Diyor ki yalnızca bu bilgiye dayanarak bir şey yapın. Ee, veya iki deney durumunu karşılaştırıyor. Ama burada hep yukarıdaki deneyin sonucunu çıkarma istenmiş ki biz de L G S'de bir tık bu tarz fazla soruyu bekliyoruz. Çeşme suyunda bulunan <clears throat> kalsiyum içerikli bir bileşikler belli bir süre sonra metal üzerine yapışıyor ve kireç oluşturuyor. Hepinizin evde annenizin çaydanlığının içerisinde, işte kettle'ların içerisinde bu kireçleri görüyorsunuzdur bir süre sonra. Metal kaplar içinde zamanla oluşan kireç tortunun temizlenmesi için bir deney tasarlanıyor ki bunu anneniz evde her gün yapıyor. Deney değil aslında anneniz için yaptığı bir günlük uygulama. Ne yapmış? Şekildeki gibi özdeş bölmeler üzerine eşit miktarda kireç tortuları koymuş. Metal kaplar hazırlamış. Bu tortuların üzerine diğer bölmelere taşırmadan eşit miktarda başka maddeler damlatmış. Birinciye sirke damlatmış. İkinciye saf su damlatmış. Üçüncüye çamaşır suyu, dördüncüye tuz ruhu. Şimdi ben bunların ne olduğunu hatırlayayım. Sirke asit, saf su nötr bir madde, tuz ruhu asit, çamaşır suyu bazik özellikte bir madde. Deney sonucunda birinci bölmedeki tortunun dağıldığı sirke ne yapmış arkadaşlar? Kireç bileşiğini dağıtmış. Demek ki sirkeyi kullanabiliyorum ben. İkinci ve üçüncü bölmelerde herhangi bir şey olmamış. Demek ki çamaşır suyu kireci herhangi bir etki yapmıyor. Saf suyu da yapmıyor. Diğer bir özelliğe geçiyorum. Tuz ruhu. Dördüncü bölmede tortunun dağılmış. Tamam, asit olduğu için yine dağıtıyor ama metal levha da aşınıyor. Yani istenmeyen bir özellik de ortaya çıkarıyor. Tamam. O zaman buradan annenize tavsiyede bulunuyorsunuz. Anne diyorsunuz çamaşır suyu ve tuz ruhu bizim işimize yaramıyor. Sirke kullanabilirsin. Tamam. Onlar ya da e, limon tuzu kullanır arkadaşlar. Limon tuzu da asit özellikle. O da metal levhaya zarar vermeden yine bizim için e, tortuyu çökebilir. Peki tortu ne özellikle? Çünkü tortu bazik özellikle kalsiyum içerikli bileşikler. Tamam. Buna göre, deneye göre kirecin temizlenmesi için sirkeli su kullanabilir miyim? Ya kullanabilirim. Neden kullanabilirim? Çünkü görüyorum tortuyu orada ne yapmış? Dağıtmış. Baz özelliği gösteren kimyasal çamaşır suyuydu. Tortunun temizlenmesinde etkili değildir. E, kesinlikle etkili değil. Neden? Çünkü çamaşır suyunu kullandım, etkili olmadı. P H değeri yediden küçük olan tüm maddeler, yediden küçük tüm maddeler düşünüyorum. Asit. Kireçlenmeyi önlemek için güvenle kullanılabilir. Tuz ruhunu güvenle kullandım mı? Metal levhayı aşındırdı. O zaman bunu kullanamıyorum arkadaşlar. biri kullanıyorum. Cevap bir ve iki oluyor benim için. Evet. Nisan ayı örnek sorularının sonuna geldik ki bundan sonra on beş güne bir e, örnek sorular yayınlanacak. Biz de sizle bu örnek soruların çözümlerinde karşınıza geleceğiz. Ee, İnşallah faydalı olmuştur. Burada fen konusunda şu anda uzaktan eğitimdeyiz. Hepimizin kalbi bir, gönlü bir, beyinlerimiz bir, öğretmenlerimiz hepimiz sizle iletişim haline geçmeye çalışıyoruz. Siz evde yapmanızı istediklerimizde bol konu tekrarı yapın arkadaşlar. Bol bol soru çözün. Çözemediğiniz soruları muhakkak çözümüne bir şekilde öğretmenlerinize ulaştırın ki benim gibi binlerce öğretmen var bu şekilde video çözümleri yapıyorlar. Öğrencilerine bir şekilde faydalı olmaya çalışıyorlar. Ee, dikkat ettiyseniz eğitim hiçbir şekilde bitmiyor arkadaşlar. Bakın bir sürü salgın var. Her şey durabiliyor ama eğitim bitmiyor. Bizim için eğitim önemli. Biz de sizin yanınızda olmaya çalışıyoruz. Ee, burada örnek sorular üzerinden çözün sorularınızı. Bol kaynaktan sorular çözün ki bizim e, Son Viraj Yayınları'nın Fen Bilimleri soru bankaları var. Son Viraj Yayınları'nın branş denemeleri var. İşleyen Zeka'nın ritim serisinde şu anda birinci dönem tekrar kitabı var. Beyin takımının denemeleri var. Oradan üzerinden soruları çözersek gayet verimli bir çalışma neticesinde fen bilimlerinde full yapmama gibi bir lüksümüz olmaz. Yani konuyu özümseyeceğiz. Özümsedikten sonra konunun en sonunda örnek soruları çözeceğiz. Yeni nesil beceri temelli soruları çözeceğiz. Çözemediğimiz soruları muhakkak bir şekilde çözümüne ulaşacağız ve en sonunda konunun artık ne demek istediğini özümseyeceğiz. Şu zaman artık ben oldum diyebilirsiniz arkadaşlar. Soruyu gördünüz, o sorunun neyle alakalı olduğunu ve o sorunun size ne sorabileceğini, o sorunun içerisinde nasıl küçük detaylar olabileceğini artık gözü kapalı yakalamaya başlıyorsanız evet o konuda oldum diyebilirsiniz. Diğer türlü biraz daha çalışmanız gerektiğini görecektir ama fenden hiçbir zaman korkmayın. Fen çalışıldıkça, yapıldıkça başarı gelmemesi bir lüks olur o zaman. Yani başarı her zaman bir şekilde gelecektir. Ha bu bir gün hocam ben bugün beş saat çalıştım, yarın fenden yine yanlışım. Arkadaşım bu planlı programlı çalışmaya dayalı. Planlı programlı çalışalım. Adım adım gidelim. Adım adım sonunda başarınızın arttığını göreceksiniz. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah verimli bir e, soru çözümü olmuştur. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.